Selam, bugün sizlerle beraber soğuk kahve yapacağız. Bardağım bu, <laughs> aynen bardağım bu. Bu yarısına kadar falan normal bir süt koydum. Ben küplük yapmaya karar verdim. Bildiğimden daha kolaymış. Şimdi bunu açtık. Çay kaşığıyla 3 veya 3,5 tane falan şu kahveden koyacağım. Benim bardağım bayağı büyük olduğu için, hatta şöyle göstereyim. Benim bardağım bayağı büyük olduğu için ben 3,5 koyuyorum. Hatta 4 koyuyorum. Koydum. Şimdi içine birazcık su. Şuraya kadar falan su. Çalkala. Şimdi bayağı çalkaladım. Hatta rengi falan böyle oldu. Altında biraz kalması lazım. Şimdi içine ay biraz daha karıştırayım. Çalkalayayım. Tamam. Şimdi çok tatlı görünüyor. <laughs> Böyle oldu. Ben karıştıracağım. Şeker koyayım.